<clears throat> Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Alperen. Şu anda adam avlıyorum. Bildiğiniz milletin nereye atladığını gözlemlemeye çalışıyorum. Ve silah çıkmıyor bana. Lan bu evin girişi nerede? Saçmalık. Ah, iki tane sniper aynı anda alırım eline ya. Resmen keskin nişancı yerine geldik, iyi mi? Bu kadar kör talih olamaz. İstesen gelmez. Yani ben de senin çıkman için uğraşıyordum zaten. Hoş geldin. Ya öldürmeyin birbirinizi ya. Ben öldüreceğim sizi ya. Bak öldürdü, birisini öldürdü bu. Kim bu? Aha, bir yerden ses duydum. Aha. Evladım nereye koşuyorsun sen ya? Gel buraya. Ha, bu kadar. Ama arkamdan biri geliyor. Yani seni görmeyeceğim mi zannettin? Cancağızım. Seni görmeyeceğim mi zannettin? He? Nereye geliyorsun sen? Evet, 4 kilimizi aldık. Daha gelir mi? Sanki bir yerden bir ses duydum ben. Adam iyi isabet ettirdi daha iki kurşun. Yok kimse. Aha! Kimse yok deriz. Tam o sırada birisi çıkar gelir ve hoş geldin partisi düzenleriz. Evet, şimdi adama bir hoş geldin partisi düzenleyeceğiz. Nerede? Oğlum nereye kaçıyorsun sen? Nereye koşuyorsun? Gel buradayım işte. Gel. Gel.
Fazla koşmayacaksın. Fazla koşmayacaksın. Öleceksin direkt. Yani olay bu. Fazla koşmadan öleceksin. Çok basit. Evet. Alana doğru yavaşça gidelim şimdi biz. Aha. Evet. 7.'yi de öldürdük. 8 var mı? Varsa çıksın ortaya. Yani beni yormayın. Beni yormayın. Çıkın ortaya, ölün. Aha. Durun. Bekleyin beni. Beni bekleyin. Ölme ha. Bak. Geldi. Sürpriz yumurtadan çıkar gibi geldi. Şimdi gel. İyi isabet ettirdi yalnız ha. Bir dakika. Bir ses aldım. Buradan bir yerden de o. Var mı? Yok. Yalnız çok kötü sıkıştım. Nereden gitsem sakat. Nereden gitsem sakat oraya. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? He? Aha bir ses daha. Aha şurada.
Onu aldım. 1. Sen öldürmedin onu. 2. Tamam mı? Onu sen öldürmedin bir kere. Arkasından koşma. Ben öldürdüm. Onu bir kere ben öldürdüm.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Aha. Sen ne yapıyorsun orada ya? Aa. Alan atmış. Yerimi öğrenmeye çalışıyor. Çok ayıp. Çok ayıp. Ateş etsen, ateş et gelirim. Bak şöyle ateş edeceğim.
EMP drone ready.
Şu drone'da atak hiçbir işe yaramıyor ama. Belki binde bir.
Chip terminal is almost ready.
Çok güzel.
The safe zone is collapsing.
Oğlum öldürmeyin birbirinizi işte ya. Alo. Aşkım bir dakika. 2 dakika o bitti zaten oyun ya.
Only two teams left, getting close to victory.
Lan adam manyak alana öldü lan. Mal herif midir nedir? Neredesin oğlum ya? Çık ya. Saklambaç oynamıyoruz şurada ya. Çık işte. Çık 16. olacaksın. Hadi. Ha, drone da tam kapalı olacak zaman.
EMP drone ready.
Drone işe yara. Allah aşkına işe yara. Yani son adam kalmış, işe yara. Yok. Yani çık çık.
Chip terminal is almost ready.
Neredesin? Çık işte. Çık. Yani şuncacık alanda ne nasıl göremiyorum ben hala anlamış değilim. Lan çık çık Allah aşkına ya. Tek bir kişi. Aha. Çakala bak çakal. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Sen kime artistliğin ha? Artistliğin kime koçum? Neyse. Bu videoyu da 16 kişiyle kapatmış bulunmaktayız. Bakayım. Evet, 16 kille bu videoyu kapatıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.